Dolayısıyla biz bu ilk nesil erişilmeyecek ütopya değildir bizim için. Onlar bizim gibi zaafları olan, korkuları olan, çıkar ve menfaatlerini gözeten insanlardılar. Ama bunları vahyin ölçüleriyle denetim altına aldılar. Biz de bunu yaptığımızda o ilk örnekliği üretebiliriz. Erişilmeyecek bir alan değildir. Niye kendimizi küçümsüyoruz ki? Aydan insan gelmeyecek. Bizler yapacağız bunu. Bizler vahiy ile bütünleşebilirsek, o ilk nesille bütünleşebilirsek ve onların anladığı, yaşadığı gibi Kur'an'la iç içe olmayı başarabilirsek ve üstelik Allah'ın ipine topluca sarılıp kardeşleşebilirsek, yardımlaşabilirsek, dayanışmayı, bütünleşmeyi üretebilirsek gibi ki buralarda büyük zaaf yaşıyoruz. Kardeşlerimiz, ders yaptığımız kardeşlerimiz bana diyorlar. Hocam diyorlar, biz buraya derse gelip gidiyoruz ama bizim ailemiz içinde ne felaketler yaşıyoruz hiç haberiniz yok. Bakın bunlardan haberdar olacak şekilde kardeşleşmeliyiz. Birbirimizin ızdıraplarına merhem olabilecek, dertlerine deva olabilecek bir bütünleşmeyi yaşamalıyız. Mekke'deki ilk toplum buydu. Biz böyle olamadık. Ben ölmeden bu hali görmek istiyorum. Rabbim yaşatsın inşallah bize. Ama hep beraber istemeliyiz bunu. Çünkü bu birlikte üretilecek bir şeydir. Eğer bunları yaparsak işte Allah'ın vaadi var. Allah yardım edecek. Allah'ın yardımına müstahak halimizi kazandığımızda, o yardım geldiğinde vallahi bize galip gelecek olmayacak. İzzet, onur ve şeref bizim olacak. Ama bu olmadığında da ne kadar izzet, onur ve şeref beklesek de boşadır, beyhudedir. Rabbimiz ne diyor? Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bakın her zorlukları yaşıyoruz ya, o zorlukların içinde kolaylıkların tohumları var. Yani zorluklar yaşanacak da sonra kolaylıklar yok. İfadeye dikkat edin. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Zorluğun ana rahminde kolaylık tohumları var. Eğer biz zorluklara Allah için katlanabilir, direnebilirsek, bedel ödemeyi adam gibi ilkelerimiz, kimliğimiz arkasında durmayı başarabilirsek, işte bu tohumlar yeşerecek. Kolaylıklar hemen asla gecikmeksizin, çok yakın dediği gibi Rabbimizin geri verecek gündemimize. Vallahi gelecek. Buna inanıyorum. Yeter ki biz biz olalım. Gelecek. O kolaylıklar geri verecek. İnkılap olacak. O zalimler nasıl bir efendim inkılaba uğrayıp devrileceklerini görecekler. Allah'ın vaadi var. Allah'ın müjdesi var. Ama biz biz olamıyoruz. Bütün mesele burada. Siz ne diyor Rabbimiz bir başka ayetinde? Onu da söyleyeyim, öyle bitirelim. Diyor ki gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer inanıyorsanız mutlaka siz üstün geleceksiniz.